Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlere bu hırkanın yapılışını anlatmaya çalışacağım inşallah. Bu hırka Ahududu modeli. Ahududu modeli yakalarına koymamışım ben, şu etek kısımlarına koymamışım. Sadece kollarına koymuşum. Şöyle sade kollarında var. Siz isterseniz şu yaka kısımlarına, etek kısımlarına, yaka kısmına doğru da götürebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Analı kızlı hırkalar yapabilirsiniz. Çocuklarınızla hırkalar yapabilirsiniz. Kızlarınıza. Çok güzel bir model. Evet, başlayalım inşallah. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başlayalım hemen. Ben şuraya biraz ilmek attım. Altında bunun altını lastik yapmışım. Ama ben şuraya haraşo başladım. Haraşo üzerine de yapabilirsiniz. Lastik üzerine de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Başlayalım. Hemen şuradan iki tane ilmeğimizi boş alalım şöyle. Bir tane ters yapalım. Hanımlar, modelimiz 3 ilmekten oluşuyor aslında. Şuraları 3 ilmekten oluşuyor. Başlayalım. Bir tane ters ilmeğimizi attık. Ters ilmek yaptık şuraya. Şimdi içine şunun ilmeğimizin içine batıp çıkarmadan dolayalım tığ şişimize. 2 oldu. Dolayalım, çıkaralım. 3 oldu. Dolayalım, çıkaralım. 5 oldu. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 oldu. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkardık. Yanına bir tane ters ilmek örelim. Bir tane düz. Bir tane ters ilmek. Şunun içine ilmeğimizi şöyle alalım. Artırma yapıyoruz yani bir ilmekten 5 ilmek çıkardık. Doladık. 3 doladık. 5. Bakalım 1 2 3 4 5. 5 ilmek. Aslında modelimiz bu kadar. Burası yani şu bombeli yerlere doladık. Ters ilmeğimizi ördük. Bir tane düz ördük. Bir tane ters ilmek örelim. Bir tane ilmeğin içinden 5 tane ilmeğimizi şöyle çıkardık. 1 2 3 4 5. Bir tane ters örelim. Yanına bir tane düz, bir tane ters. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkaralım. Yanındakilerle beraber 7 ilmek oluyor. Sağında bir tane ters, solunda bir tane ters. Burada da 5 tane ilmek, 7 tane ilmek. Bir tane ters örelim. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkaralım. Yanına bir tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek.
5. Hanımlar, bunu örecekseniz eğer bu modeli misinalı şişle örmenizi tavsiye ederim. Çünkü buraları böyle ilmek çıkardığım, bir tane ilmekten 5 ilmek çıkardığımız için buralarda ilmek sayısı çoğalıyor. O yüzden örmek biraz zorlaşıyor. Misinalı şişle örerseniz daha güzel, daha muntazam olur inşallah. Sığmıyor şişe çünkü ilmekler çoğaldığı için. 3 5 2 5. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ilmeğimizi yapalım. Burada 5 tane ilmeğimiz kaldı. Biz örnek başladığımız için bunu örmemize gerek yok. Örmesek de olur. Şimdi şöyle hepsini öreyim. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin arka yüzünde düz ilmeklerimizi düz, şu ters ilmeklerimizi ters, şu 5 tane ilmek aldığımız ilmekleri de, şu 5 tane al çıkardığımız ilmeklerimizi de bu taraftan düz, diğer tarafa ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Arada bir tane ters ilmeğimiz var. Modelimizin arka yüzündeyiz. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim.
Evet. Modelimizin ön yüzünde aynı işlemi tekrarlayacağız. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örelim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz şekilde sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Aslında modelimiz bu kadar. Modelimizin zorluğu yok. Sadece ilmekleri bir ilmekten 5 ilmek çıkardığımız için biraz ağırlık oluyor yukarıya ördükçe. Misinalı şişle yaparsanız eğer, dediğim gibi çok ağırlıklarını hafifletmiş olursunuz. Evet, sıra sonuna kadar böyle düzleri düz, tersleri ters şekilde örelim. Hanımlar, ben modelin arka yüzünde öreyim sizi sıkmamak için ve geleyim. Hanımlar, modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizin ön yüzünde de hiçbir şey yapmayacağız. Aynı düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde sıra sonuna kadar böyle örelim. 5 sıra bu şekilde öreceğiz. Modelimize başladıktan sonra 5 sıra bu şekilde öreceğiz. 4 sıra oldu. Bakın 2, 4. Arka sıradan geldik mi? Ben bu sırayı da öreyim hanımlar. <clears throat> Arka sıradan da geleyim. Evet hanımlar, 5 sıra şurasını ördük. 2, 4, 5. 5 sıra buraları ördük. Bakın ne demek istediğimi daha iyi anladınız. Biz buraya az bir ilmek koymuştuk. 35-40 ilmek falandı. Bakın ne kadar çok çoğaldı. Yani böyle oluyor. Sıkı sıkış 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 oluyor. O yüzden örmek çok zor oluyor. Misinalı şişle daha dağılımı iyi olduğu için daha güzel oluyor.
Evet, kenar ilmeğimizi örmeden alalım. Şu kenardaki 3 tane ilmeğimizi örelim. Şimdi 5 sıra şeyimiz bitti. Örgümüzün 5 sıra 5 diş yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Şurada kenarda bir tane ters ilmeğimiz vardı. Onu örelim. Buradaki 5 tane ilmeğimizi, artırdığımız 5 tane ilmeğimizi hepsini birden şöyle kapatalım. Bir tane ilmek çıkaralım. Ne sıkıştıralım. Kenardaki ters ilmeğimizi de örelim. Bakın oldu. Şimdi kenardaki ters ilmeğimizi ördük. Şimdi aynı buraya ilme şeyimizi modelimizi tekrar kuracağız. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkarmak kaydıyla 5 tane ilmek çıkardık. Bakın. Şimdi kenara bir tane ters ilmek örelim. Buradaki 5 tane ilmeğimizi, aşağıda çıkarmış olduğumuz 5 tane ilmeğimizi ikisini beraber şöyle bir ilmek yapalım. Ters ilmeğimizi örelim. Bakın. Örneğimizi bitirip bu modelimizi kurduk. Bunları bitirip şunları kurduk. Bir tane düz ilmeğimizden, zaten onlar artık belli oluyor. Şuralara birer tane düz ilmek koyduğumuz için artık ahududularımızı şuraya koyacağız. Şunların üstlerine. Buradaki şu ilmeğimiz de düz olacak. Böyle üst üste kaydırmalı bir şekilde ahududularımızı tek tek koyacağız inşallah. 5 ilmek çıkardık. Bir tane ilmek ördük. Buradaki 5 ilmeğimizi hepsini birlikte şöyle kesme işlemi yapıyoruz aslında. İkisi beşinden bir ilmek çıkartıyoruz. Şöyle sıkıştıralım. Ters ilmeğimizi ördük. Aynı burada 5 tane ilmeğimizi çıkartalım. 2, 4, 5. Bir tane ters ilmeğimizi koyalım. İşlem hep aynı. 5 kez 5 ilmekten 5 ilmek çıkar. Buradan da 5 ilmek aynı çıkartalım. Bir tane keselim. Bakın olmaya başladı ahududularımız. 5 tane ilmeğimizi keselim. Bir tane ilmek çıkartalım. Yanındaki ters ilmeğimizi örelim. Yani bu düz ilmekten de 5 tane ters ilmek yapacağız bunları. 5 tane çıkartalım. Yanındakini ters örelim. Modelimiz aslında bu kadar. Çok güzel bir model. Kalın iplerle de örülür. Ama şişiniz kalın olur. İpinizin kalınlığına göre şişinizi de ayarlayın.
5 tane ilmek doladık. Tekrar doladık. Tekrar ve 5 ilmek çıkardık. Ters ilmeğimizi ördük. 3, 4 ve 5. 5'ini birden kestik. Ters ilmeğimizi ördük. Bundan da 3, 4, 5. Kenardaki ters ilmeğimizi ördük. Boştaki ilmeklerimizi de ördük. Bakın, ahududularımız olmaya başladı. Şimdi arka sırada aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters şekilde örelim. 5 sıra öreyim ve geleyim hanımlar. Evet hanımlar, ben burasını 5 sıra daha ördüm. Bakın şuradaki ahududu yaptığımız gibi burasını da 5 sıra ters şekilde ördüm. Şimdi modelimizi tekrar kuralım beraber. Kenar ilmeklerimizi örelim. Şöyle. Şimdi az önce arkadan gelirken söylemeyi unutmuşum. Şuradan çıkardığımız bir tane ilmeği arka sırada sadece bunu düz örüyoruz. Bunun üstüne de şey başlayacağız. Ahududu modelini başlayacağız. Bir tane ilmekten 5 tane ilmek çıkardık. Bir tane ters ilmeğimiz var. Onu ördük. 5 tane ahududumuzu kapatıyoruz. Bunu da arka sıradan gelirken bu ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. Tekrar bir ilmeğimizi kapatırken diğer modelimizi, bir modelimizi kapatırken diğerini de kuruyoruz bu şekilde. Ters ilmeğimizi ördük. 5 tane ilmeğimizi şöyle kapat. Bunu tığla da yapabilirsiniz. Şişle de yapabilirsiniz. 3, 4 ve 5. Modelimiz bu kadar. Böyle. Ben birkaç sıra daha öreyim hanımlar. Sizi sıkmamak için. Finalde görüşelim inşallah. Evet hanımlar, modelimiz işte bu kadar böyle. Çok güzel. Arka tarafında göstereyim. Bakın arkası da çok güzel. Çok harika bir model. Modelimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.